Lan oğlum oradan bize sandalye getir lan iki tane.
Oo, muhtarım, muhtarım. Seni ziyarete geldik. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz, sağ olun. Aleyküm selam.
Hoş bulduk. Evet, Çınarcık Köyü'nün muhtarı Tacettin Yiğit'in evindeyiz. Kendisi çok şık görünüyor. Kendine yakışır bir vaziyette gençliği ve şıklığıyla. Tacettin köyümüzde muhtar olduktan sonra çok sevildi ve sayıldı. Kişiliğiyle, yaptığı hizmetiyle şanı ta İstanbul'lara yayıldı.
Sizlerin sayesinde.
İnşallah bundan sonra devam eder. Devamını diliyoruz biz. Evet.
İnşallah.
Sayın muhtarımız, köyümüz hakkında ne demek istersin? İyi veya kötü yanlarıyla.
Köyümüz gördüğünüz gibi bildiğiniz bir köy işte. Güzel yani, güzel, şirin. Her insanlarıyla olsun, hizmetlerimizle olsun iyi bir köyümüz var.
Köyümüzün genellikle güzelliğini hep söylüyor. Bütün komşular da söylüyor. Siz idare amiri olarak, köyün muhtarı olarak heyetiyle birlikte sorunları var mı acaba? Yani bunu gurbetteki insanlarımız duyması açısından varsa sorunları dinleyebilir mi senden?
Köyümüzün en önemli sorunlarından bir tanesi su meselemiz var. Sulama suyu.
Evet.
500 metre yerini yaptık. 1 kilometre yer var yapılacak. Orayı da inşallah derneğimizin sayesinde orayı da yapmayı düşünüyoruz.
Yani dereye akan suyu köye indirmek için başlatılmış bir proje var.
Evet.
O projenin devamı düşünüyorsunuz.
Başlatılmış proje var. Onun devamını yapmayı düşünüyoruz. Çimentomuzu aldık hazır. 815 torba çimento aldık. Şu anda beklemede. Yani geçen sene yapılacaktı. Bazı nedenlerden dolayı kaldı. Bu sene inşallah yapmayı düşünüyoruz.
Evet, köyümüzün birinci sorunu o. Başka var mı Sayın Muhtarım?
Bir de yol sorunu var. Yol sorunu da bu sene çözmeye çalışacağız. Nasip olursa işte Yazı İşleri Müdürü olsun, Özel İdare Müdürü olsun. Onlar söz verdiler. Bu sene yolumuzun yapılmasını bekliyoruz. İnşallah yapılacak.
Evet, ikinci sorunumuz yol genişletilmesi veya yol düzeltilmesi diye bir sorun var. İnşallah onu da muhtarın öncülüğünde çözeceğiz.
Onu da inşallah halledeceğiz. Başka da işte köyün bazı düzenlemeleri var işte köy iç kısımları, yol olsun, evlerin önleri olsun, temizlik şartları olsun, bunları düzelteceğiz. Başka da bir sorunumuz yok. Yani cami olsun, başka köy yemekhane, köy konağı olarak zaten geçiyor. Bunlar yapıldı. Başka şu anda bir sorun yok, gözükmüyor.
Benim aklıma gelen başka bir şey var. Bizim yaylada bir yerimiz yok.
Yani yayla onu iyi dile getirdin.
Yani bunu maddi katkılarını bir araya getirerek gurbetçilerimizi buraya 2 hane veya 3 hane yapmayı biz arz ediyoruz gurbetçiler olarak. Sizin şeyinizle, desteğinizle, sizin yardımınızla biz maddi desteği biz sağlayacağız. Siz de Buradaki köy halkıyla ne tür bir yardım sağlarsınız? Yapımında, şununda, bunda neyse.
Biz her şeyle desteğe hazırız. Yani öyle bir düşünceniz varsa biz tamamen destekliyoruz.
Yani yayladan vazgeçmeyelim. Biz yayla resimlerini sitede yayınlıyoruz. Kendi yaylamızda bir şey yok.
Evet, bir evimiz yok, bir mandıramız yok.
Ha.
Hepsi yıkılmış vaziyette.
Sahiplenmek adına oraya 2 hane, 3 hane yapmayı biz yaptırmayı daha doğrusu düşünüyoruz gurbetçiler olarak, dernekçiler olarak.
Çok iyi düşünmüşsünüz. Sağ olun. Allah razı olsun. Yani biz de bu konuda elimizden ne gelirse yardımcı olmaya çalışırız.
Evet, muhtarımızdan bu kadar herhalde. Evet, muhtarımızın eşinin yerini bir görelim şöyle sayın kameraman.
Ya bir de bile çekiyor. Doğru söylüyorsun.